Merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte yirmi altıncı projeyi devam ettireceğiz. Birlikte bir mobile tab navigation yapacağız. İsterseniz Figma'ya görselleri eklemiştim, bir bakalım. Şurada arkadaşlar projemiz, burada bir telefona benzer bir görüntü yakalayacağız ve buranın içerisine şu kısmına bir image ekleyeceğiz ve image'in içerisine bir text kısmı alanı ekleyeceğiz ve en alt kısmı ise bir navigation kısmı oluşturacağız. Onun dışında şuradaki navigation'daki list item'lara tıkladığımız zaman bize hangi item'a tıklamışsak onun page'ini gösterecek arkadaşlar. Mesela blog'a tıkladık. Blog'un page'i gözükecek. Roadmap'e bastık. Roadmap'in page'i. Şuradaki contact'a bastık. Contact'ın page'i gözükecek arkadaşlar. Onun dışında şuradaki işlemler dinamik bir şekilde gelecek. Mesela şuraya tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi blog kırmızı oldu. Şuraya tıkladığımız zaman roadmap kırmızı oldu. Bunları dinamik bir şekilde yakalama işlemini yapacağız. JavaScript kısmında çok az bir kod yazacağız. Eğer yeni başlamışsanız rahat bir şekilde kafanızda anlamlandırabilirsiniz. Onun dışında H T M L kısmımızda gayet basit bir iskelet oluşturacağız. C S S kısmında tamamen size kalmış. Ama diğer JavaScript ve H T M L kısmına göre bir tık daha uzun olabilir. Ama tasarım tamamen size kalmış. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz veya isterseniz hiç ayarlamazsınız. Sadece dinamik işlem acaba nasıl ilerliyor diye de bir ilerletebilirsiniz. Ama size tavsiyem yani zarar gelmez, C S S kısmını da yapın. Daha güzel de gözükür gözünüze. Proje yaparken daha istekli, daha hevesli bir şekilde yaparsınız. Çünkü gözün görmesi tatmin eder. O yüzden öyle yapmanızı tavsiye ederim. Figma'mızı alta alalım. Ben Font Awesome kütüphanesini bağlamıştım. Custom C S S e, linkimizi bağlamıştım ve scriptimizi de şuraya defer şekilde bağlamıştım arkadaşlar. Onun dışında C S S'e kullanacağım font family ekledim. Onun dışında hiçbir ekleme yapmadım. Zaman kaybetmeyelim diye şu kısımları eklemiştim. Gelelim body tagleri arasına en ana divimizi oluşturalım. En ana divimiz ne olsun? Phone diyelim. Ve bu phone divinin içerisine arkadaşlar bir ne verelim şuraya? Content. Hepsinin adı content olsun. Ama bu mesela content ne, ne olsun? Content about olsun. Ve buranın içerisine arkadaşlar bir div daha eklemiştik hatırlarsanız. Text divi bu da. Buraya bir background vereceğiz. Onun dışında bir başlık vereceğiz. Başlığımız ne olsun mesela? About me'di. Öyle hatırlıyorum yani. Ve bir paragraf tag'i vermiştik ve bu paragraf tag'imiz neydi? Şu Figma'ya bir bakalım ne yazmışız. I am front-end developer. Here are my articles, my life roadmap. You can contact me using the links here. Bunları aklımızda tutalım ve şuraya bir yazmaya başlayalım.
I am frontend developer diyelim. Şu an ilk kısmımızı tamamladık. Şunu şöyle kapatalım. Ve gelelim şu ikinci divimizi oluşturalım. Bu da content'ti. Ama şu content block kısmımız. Gelelim şöyle bir H bir başlığımızı da oluşturalım. Şuraya block diyelim. Block'ta ne yazıyordu P tagleri arasında? Pardon. Content block. Şunu bir text div içerisine almıştık. Çünkü bunlara bir background uygulayacağız. Ve şuraya here are my articles. Makalelerim burada diyebiliriz. Articles diyelim. Şunu da kapatalım. Content block kısmımızı. Aynı işlemleri şimdi roadmap kısmı yapalım. Direkt map adlandırması yapalım. Text kısmına gelip H birimizi verelim. H birimiz roadmap'ti. P taglerimizde ne yazıyordu bir bakalım. My life roadmap demişiz ve üç nokta da var. Sonunda onu da yazalım. Tamamdır. Şimdi son kısmımız olan iletişim kısmımız. Text diyelim. Nokta değil, H bir vereceğiz. Contact diyoruz. Ve şuraya P etiketleri arasına benim e, bağlantılarıma buradan ulaşabilirsiniz tarzında bir yazı ekleyelim. You can contact using the links here diyelim. Tamamdır. Şunu da kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar, biz şu kısımları dinamik bir şekilde JavaScript'te görmek istediğimiz için şuraya bir ayrıyetten bir class daha verelim. Mesela bu class olmadığı kısımlarda display none olsun veya display none yerine opacity sıfır veririz. Ama şu show class'ı varsa şayet opacity'yi bire çevirmesini isteriz. Şu an ben manuel bir şekilde şuraya show'u ekliyorum. C S S kısmında yaptığımız işlemleri görebilmemiz için. Şimdi gelelim. Şu kısımlarımızı hallettik. Hatta görebilmemiz için şurada tarayıcımızı açmıştık. Evet, getirelim. Şunu da şuraya alalım. Şunu bir tık daha küçültebiliriz. Tamamdır. Şimdi şu an bütün kısımlarımızı getirdik. Şimdi en alt kısmımız ne kaldı? Bir nav kısmımız kaldı. Nav kısmımızı halledelim. Hatta şunları gelelim. Nav kısmımızı hallettik. Content kısmı falan filan hepsini halletmişiz. Ben bir eksik gedik göremiyorum. Şuraya bir geleyim. Bir eksiğimiz var mı? Yok. Şu anlık yok gibi.
Evet, tamamdır. Ve şuraya bir nav kısmı daha getirelim arkadaşlar. Şuraya nav kısmı getirmeyeceğiz. Şunu bir div içerisine daha mı alsak acaba? Gerekli olacak mı şu an, ben onu düşünüyorum. Şu an gerekli olacağını düşünmüyorum açıkçası ama bir bakalım. Bir div içerisine daha alsak mı? Yok, gerek yok. Bize şu kadar div yeter. Ben direkt şu kısma bir nav kısmı getirelim. Nav içerisinde U L olsun. U L içerisinde de li'lerimiz olsun. Hatta tek li olmasaydı keşke. Çünkü bizim dört tane alanımız var. dört li'mizi ekleyelim. Hatırlarsanız Font Awesome kütüphanesini bağlamıştım. Gelelim şimdi o Font Awesome kütüphanesini bağladığımız ikonları kullanalım. Pardon, nokta class diyorum. Nokta fa solid diyelim. Hangi ikonu kullansak acaba? Şu olması lazım. Kart diyelim ve bakalım. Geldi. Şuraya da about me diyelim. Şimdi onun dışında şuraya bir blok ekleyelim. Ne diyelim? Class'ımız yine fa brand olması lazım bu da. Onun dışında fa blogger mıydı? Tam hatırlayamadım şunu ama. Evet, blogger'mış. Ve şuraya blog diyelim. Şimdi gelelim şu li içerisine, aynı şekilde fa solid olması lazım. Bu da fa solid ve bu da fa map miydi? Sanırsam map olması lazım. Değilse bakarız Google üzerinden. Bakalım. Evet, map'imiz de geldi. Şuraya da roadmap diyelim. Ve son kısmımız olan iletişim kısmımızı halledelim. Fa solid bir şekilde olsun. Ve fa open reader diyelim. Kontrol S yapalım bakalım doğru mu? Evet. Bu da doğru. Contact diyelim. C V demişiz. Contact diyelim. Tamamdır. Şu an bütün kısımlarımızı getirdik. Hatta biz şu kısımları C S S ile uğraşmamak için ben şunları bir de P tagleri içerisine almak istiyorum. P tagleri içerisine alalım birlikte. Hop. Şimdi de şunu P tagleri içerisine alalım. Tamamdır. Gayet güzel bir şekilde H T M L iskeletimizi oluşturmuş olduk. Bakıyorum ne eksiğimiz var. Hatta ne yapmamız gerek arkadaşlar? Şurada Figma'yı bir tekrar açalım. Şurada gördüğünüz gibi şu navigation kısmındaki list itemlarımız, gördüğünüz gibi üzerine tıkladığımız zaman color'ı değişiyor. Bunun için bir class adlandırması yapabiliriz. Ne diyebiliriz mesela?
Mesela şu an C S S'te görebilmemiz için şuraya bir manuel bir şekilde class adlandırmasını yapalım. Class active diyebiliriz mesela. Sonra bunu bir e, JavaScript kısmında dinamik hale getiririz. Şu an C S S'te görebilmek için böyle bir işlem yaptım. Gelelim. Şimdi style C S S kısmımıza. H T M L'e göre bir tık uzun, JavaScript'e göre de bir tık uzun. Hatta şuraya gelmeden önce şöyle bir universal tag verelim. Box sizing border box verelim. Taşma işlemlerinin önüne geçsin. Şimdi body içerisine gelelim. Ben body içerisinde kullandığım linear gradient'ı alayım. Alta tutmuştum. Gelelim gelelim bulalım. Siz de bulabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz Google'dan yaparsınız, isterseniz kendiniz tasarlarsınız. Benim önceki projelerde kullandığım bir linear gradient rengiydi. O yüzden ben direkt oradan aldım arkadaşlar. Gelelim. Şimdi display flex işlemlerimizi halledelim. Inline değil tabii ki. Display flex, justify content center, align item center. Bir height'imizi de verelim. yüz viewport height olsun. Ve margin fazlalık payımızı da sıfır verip yok edelim. Eğer şu mesela şunu alırsak bir fazlalık olacak. O yüzden margin sıfırı vermemiz gerekli arkadaşlar. Şu an gayet güzel bir şekilde body kısmımızı hallettik. Gelelim ana divimizin içerisine, phone'da hatırlarsanız. Ve buraya bir position relative uygulayacağız. Çünkü içerisindeki bir elemanları position absolute uygulayıp konumlarını belirleyeceğiz. Ve şu overflow'da hidden verelim. Gerçi gerek yok ama overflow hidden'ımızı da uygulayalım. Border üç piksel, solid ve beyaz bir renk olsun. Zaten arka planımız koyu bir renk. Ve buraya bir box shadow da verelim. Box shadow'umuz çok böyle belirgin olmasına gerek yok. sıfır dörtte bir tık az kalır. sıfır yedi diyelim. üç piksel, dokuz piksel, dokuz piksel ve üç piksel, bakalım nasıl duracak. Gayet güzel. Border radius'umuzu da uygulayalım da şu göz kanamasının önüne geçelim. Hatta bir tık daha arttıralım. yirmi olsun. Ve bir height verelim. Height'imiz kaç olsun? Hmm, yedi yüz yirmi diyelim. Width'imiz de onun yarısı olsun. üç yüz altmış. Bakalım, gayet güzel boyutlandırmada. Şimdi şu kısımda beni tatmin etti. Şimdi phone içerisindeki contact. Contact değil pardon, content kısmına gelelim. Content diyelim. Ve şuraya position absolute vereceğiz. Position absolute. Hatta biz position absolute vermeden önce gelelim. Şurada hatırlarsanız bir about, blog, map ve contact kısmı oluşturmuştuk. Oralara teker teker image'lerimizi ekleyelim ki yaptığımız işlemleri daha net bir şekilde görelim. Şu an yazılarımız var. Yazılarla da görürüz ama image'lerimizi de şöyle bir ekleyelim.
Neydi? About vardı hatırlarsanız. Aynı class içerisinde olduğu için yapışık yazıyoruz. Ben şu görsellerimizi şuraya eklemiştim. Tabii onu yapmadan önce background image diyelim. Ve U R L diyeceğiz. Şu o image'lerimizi de alalım. Şu kopyalama yapıştır işlemlerini hiç sevmiyorum. O yüzden bir an önce kurtulalım da. iki, üç ve dört. Şu about'u ekledik. Şuraya blog diyoruz. Şuraya ne diyoruz? Map olması gerek. Ve şurada iletişim kısmını ekliyoruz. Ve hepsinin görseli farklı olduğu için teker teker şuraları da değiştirmemiz gerekli. Onun dışında üçüncü page'imizi ayarlayalım. Ve son olarak dördüncüyü ayarlayıp şu kopyala yapıştır işlemlerinden kurtulalım. Eğer şu işlemleri arkadaşlar ben e, açıklama kısmına repo ekliyorum. Oradan direkt kopyala yapıştır alabilirsiniz bu görselleri. Onun dışında diğer tasarımsal öğeleri de. Hatta biz şurada resimler üst üste binecek demiştik. O üst üste binmenin önüne geçmek için ne yapmıştık arkadaşlar? Bir show class'ı eklemiştik. O show class'ını şimdi aktifleştirelim isterseniz. Ne diyorum? Phone diyorum. Content diyorum ve aynı class içerisinde olduğu için show dedikten sonra opacity şunun bir olsun arkadaşlar. Diğer hepsinin, yani şuradaki diğer hepsi opacity sıfır olsun. Tabii ki şurası değil. Şu content kısmı. Şuradaki işlemde opacity sıfır olsun. Tamamdır. Şu an birinci about me'nin görseli tek karşımıza gelecek. Şimdi top sıfır diyoruz. Left sıfır diyoruz. Ondan sonra bir width verelim. Width'imiz de yüzde yüz kaplasın. Pardon. Okeydir. Onun dışında ortalama işlemlerimizi de yapalım. Flex, Justify Content Center, Align Items Center. Hatta text align'ımızı da center verelim şuradan. Gayet güzel bir şekilde yakaladık. Width'imizi de verdik. Bir height de verelim. Height'i arkadaşlar bir calculator şekilde hesaplayarak yapalım. yüzde yüz olsun. Ama aşağıdan altmış piksel yukarıya çıksın. Şu kısmı altmış piksele de ben e, neyi ekleyeceğim? Şuradaki navigation kısmımızı ekleyeceğim. Şu an gayet güzel bir şekilde yaptık. Ben bir eksik göremiyorum. Opacity verdik, width verdik. Sadece şöyle bir transition da uygulayabiliriz. Şu an mesela opacity bir olduğu zaman şak diye karşımıza gelmesin. Animasyonlu bir şekilde gelsin. Opacity. Opacity'miz sıfır nokta dört saniyede easy şekilde gerçekleşsin diyelim. Tamamdır. Şimdi gelelim text kısmımıza. Hatırlarsanız bir de text kısmımız var. Phone Content text diyelim. Text kısmımıza arkadaşlar bir background vermiştik. Background ne diyelim background'ımız? Ee, R G B A olsun. Kaç olsun? sıfır dört sıfır yedi olsun bu da. Şunu bir tık azaltabiliriz aslında. Şunu sıfır dört yapsak bir tık daha soft bir görüntü yakalayalım. Çok böyle patlamasına gerek yok. Şunu verdik. Tabii color'ı da değiştirelim. Tamamdır. Bir padding de uygulayalım. Padding'imiz yukarıdan aşağıdan dört rem, sağdan soldan bir rem ideal olacaktır bence. Gayet güzel ve buraya da tabii ki bir border radius uygulayalım. on piksel yeter. Tamamdır. Şu an text kısmımızı da hallettik. Şimdi navigation kısmına geçelim. Hiç class vermemiştik hatırlarsanız. Çünkü tek bir elemanımız var. Ne diyelim o zaman? O yüzden position relative uyguluyoruz tabii ki buraya da. Pardon, absolute uyguluyoruz. Çünkü relative en üstte uygulamıştık. Absolute uyguluyoruz. Absolute dedikten sonra bottom kısmını sıfırlıyoruz. Sağ aşağıya çeksin. Left'imizi de sıfırlasın. Tamamdır. Ve buraya bir width de verelim. Width'imizi de şu kısmı da yüzde yüz kaplasın. Ve şu margin top'ımızı da bir tık uzaklaştırsın. Eksi beş piksel diyelim. Azaltsın pardon. Şimdi nav içerisindeki U L'lere bir gelelim. Şimdi buraya bir background color verelim ki ne yaptığımızı görelim. Nerede olduğumuzu görelim daha doğrusu. Yazılarımız çünkü üst üste bindi. Şu an şu kısımdayız. Gayet güzel. Margin top'ımızı getirdik. Her şeyimizi hallettik. Şimdi şu kısmımıza gelelim. Color kısmımızı halledelim. üç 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 diyelim. List style type'ımızı da yok edelim. None diyelim. Okeydir. Display flex diyoruz. Pardon. Flex diyoruz. Ve margin'i padding'i sıfır vereceğiz şimdi. Margin sıfır. Padding'imizi de sıfır verelim. Ve bir height de vereceğiz. Height'imiz neydi arkadaşlar? Yukarıda altmış piksel pay vermiştik. O altmış piksel paya bunu yerleştireceğiz. Gayet güzel. Şimdi nav içerisindeki li'lere girelim. U L içerisindeki li de diyebilirsiniz. Gerek yok ama. Üzerine imleç pointer olsun. Ne olsun? Flexlerimizi de bir verelim. Ayarlasın ona göre kendine. Gayet güzel. Bir padding de uygulansın şuradan. Padding de uygulansın. Gayet güzel. Padding'den sonra bir text align center'ımızı da verelim.
Gayet güzel. Şurada bir yazılarımız alta kaymış. Gördüğünüz gibi şu o alta sarkmasının bir tık önüne geçebiliriz. Şu şekilde istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Şuradan font size'ımızı küçültelim ilk başta. Büyük olmasına gerek yok. Font size'ı küçülttüğümüz gibi düzeldi ama biz şu ayarlamayı da yapalım. iki piksel diyelim, sıfır diyelim. Nasıl olacak? Gayet güzel. Ne kaldı şimdi arkadaşlar? Şurada bir aktif class'ı eklemiştik. Şu aktif class'ını görmek için ekledik aslında manuel bir şekilde. Gelelim o aktif eklediğimiz manuel class'ımızı şurada tasarımını ayarlayalım. Hem hover olunca gerçekleşsin hem de bu aktif class'ı içine eklendiği zaman gerçekleşmesini istiyoruz. O yüzden iki ayrı işlem yapacağız. Bir de li içerisinde aktif varsa diyoruz ve buraya color kırmızıya yakın bir tomato rengi, isterseniz tomatoyu da kullanabilirsiniz. Ama ben direkt şu kodu kullanacağım. Hop. Tamamdır. Şu an C S S kısmımızı da hallettik. H T M L kısmımızı da hallettik. Ben bir eksik göremiyorum. Şurada hover olduğumuz zaman gördüğünüz gibi renkler takip ediyor. Şimdi dinamik bir şekilde şu sayfaları değişmesini istiyoruz ve şuradaki tıkladığımız zaman şu aktif class'ları eklenmesini istiyoruz. Yani aktif ve show class'ları bize lazım. Bu aktif ve show class'larını nereye ekliyorduk arkadaşlar? Şuraya gelelim. Aktif ve show class'ı gördüğünüz gibi content'in içerisine show eklenmiş. Şuradaki nerede? Navigation'ımız nerede? Şuradaki li'mizin içerisine de aktif eklenmiş. Yani bize ne lazım? Şu li'miz lazım ve şu content class'ımız lazım. O yüzden app nokta J S kısmından şunları bir tanımlayalım. Contents diyelim şuraya. Birden fazla olduğu için. Şimdi document document query selector all diyeceğiz. Çünkü birden fazla var. All diyoruz. Ve buraya ne yapıyorduk? Bize content lazım. Onun dışında hatta şunu kopyala yapıştır yapalım. Ne lazım bize? Bir de navigation li'lerimiz lazım. Navigation button da diyebiliriz. Nav li diye. Nav li'lerimiz lazım bize. List item falan filan da diyebilirsiniz ama görebilmeniz için ya akılda kalabilmesi için nav li'ler diyelim. Nav içerisindeki U L içerisindeki li'ler kısmına erişsin. All kullandık çünkü birden fazla li'miz var. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradaki nav li'lerimiz, zaten nav B T N diyelim. Bir hoş olmadı. Nav B T N'lerimize işlemlerimize başlayalım. Şu nav B T N'lerimiz dört tane olduğu için içerisinde gezinmemiz lazım. Gezinme işlemi hatırlarsanız for each ile yapılıyordu. Nav B T N, pardon, nav B T N for each diyoruz. Ve buraya bize ne lazım? Parametre olarak bir B T N parametresi lazım. Bir de bunların I D'leri lazım. Gelelim. Şöyle yapalım ve aşağıya inelim. Buraya girdikten sonra bu B T N'lere etkinlik eklememiz lazım. Şu an her B T N'e bir etkinlik ekliyoruz. Add Event Listener ile. Ve bu etkinliklerimiz click olunca gerçekleşsin diyoruz.
Gelelim. Ve bu click olunca ne gerçekleşecek arkadaşlar? Şuraya click olduğumuz zaman ilk başta diğer bütün kısımlarımızı gizlemesini istiyoruz ve şuradaki sayfamızı da, var olan sayfamızı da gizlemesini istiyoruz. O yüzden mesela şuraya bütün kısımları gizlemesi, gizlemek istediğimiz için hide all contents diyelim. Tamamdır. Contents olmuş. Şunu silelim. Tamamdır. Bir de aşağıdaki bu buttonlarımızı gizlemesini istiyoruz. Nav ya da hide all B T Ns diyelim ya da buttons mı diyelim. Direkt B T Ns diyelim. B T Ns'imizi de gizlemesini istiyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Şimdi şu oluşturduğumuz şu function'ı ne yaptığını tanımlayalım. Burada bütün gizleme işlemleri gerçekleşecek. Gizleme işlemleri peki nerede gerçekleşiyor? Şu contents içerisinde gerçekleşecek. Birden fazla olduğu için for each yapmamız lazım. İçerisinde gezmek istiyoruz ve bu içerisinde girdiğimiz her elemana content diyelim. Ve bu contentleri arkadaşlar class listelerinden hide gizle demek, ne yaparız? Class listelerinden sileriz. Anlayacağınız gibi. Neyi silecek? Show'u silecek. Ve şimdi aynı işlemi kopyala yapıştır yapalım, hatta değiştiririz. Aynı işlemi bu sefer hide all B T Ns için yapıyoruz. Şunu şuradan kopyala yapıştır yapalım. Ve şuraya arkadaşlar nav B T N diyelim. Çünkü bize B T N'ler lazım. Şu yukarıdaki tanımladığımız. Ve şuraya B T N diyelim ya da item diyelim yukarıdakiyle. Kafanız karışmasın. Item diyelim. Item dedik. Şuradaki aktifi silmesini istiyoruz bu sefer. Şurada hatırlarsanız şurada aktif ve show class'ını şurada dinamik hale getireceğiz demiştik. Şu an silme işlemi gerçekleşti. Mesela şuraya basarsak gördüğünüz gibi görselimiz gitti. Şuradaki li'lerimiz gitti. Şimdi ne yapmamız lazım? Bastığımız li'miz, e, nav navigation'ımız aktif kalmasını istiyoruz. Ve şuraya görselimizin gelmesini istiyoruz. Şu an gizlediklerimizi aslında bize lazım olan kısımlarını show ve aktif hale getireceğiz. O yüzden B T N, şurada B T N tanımlamıştık hatırlarsanız. Bastığımız zaman o bastığımız B T N'in class listine aktifi ekle diyoruz. Hangisine basmışsak. Ctrl S yapalım. Hatta şuraya görelim. Basalım. Gördüğünüz gibi hangisine basmışsak o aktif hale geliyor. Şimdi aynı işlemi bir de görsellerimiz için yapmamız lazım. Contents diyoruz. Birden fazla e, contentimiz vardı hatırlarsanız. Ve buna I D parametresi alsın. Bastığımıza göre gelsin. Class list hangisine basmışsak o gelsin İsteriz çünkü. Class listlerimize dot add diyoruz ve show'u ekliyoruz arkadaşlar. Gayet basit bir şekilde.
Şimdi Ctrl Save yapalım. Bir bakalım e, yanlışımız var mı? Bastık. Gördüğünüz gibi blog geldi. Bastık, roadmap geldi. Bastık, contact geldi. Bastık, about me geldi. Ne yaptık arkadaşlar? JavaScript'i tekrar bir özet geçelim. Şurada bize lazım olan kısımlarımızı tanımladık. Çünkü biz şu content içerisine şuradaki show'u atacağız. Şuradaki nav U L içerisindeki li'lerin class'larını ise biz aktifleri atacağımız için bize lazım olan yapılarımızı şuraya tanımladık. Sonra nav B T N'lerin içerisine girdik, gezinmeye başladık ve gezinirken her B T N'e B T N adını verdik ve her B T N'e bir I D X oluşturduk. I D oluşturduk. Çünkü bu B T N ve I D'lere aktif ekleyeceğiz. O parametreleri buralarda kullanacağız diye. Şu I D X'leri ise content içerisindeki I D'lerimize göre getirmesini istedik. Mesela şuraya bastığımızda blogu getirmesini istedik. Şuraya bastığımızda roadmap'i getirmesini istedik. Şuraya bastığımızda ise contact'ı getirmesini istedik. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada H T M L kısmımızı tamamladık. Şu kısmımızı da şurada tamamladık. Gayet basit, tatlı bir proje yaptık birlikte. Şurada hide ile bize lazım olmayan hepsini gizlemesini istedik. Sadece bize o an yaptığımız işlemin karşımıza çıkarmasını istedik. Gayet basit, tatlı bir proje oldu. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan bir kısım olmuşsa bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar. Hoşça kalın. Diğer projede görüşmek üzere.